Hepinize selam arkadaşlar. <laughs> Komik bir şey yaptım. Ne yaptığımı görmüyorsunuz. Çok komik ya. İşte. Söyleyeyim mi? Çok komik. Sizi çektim. Oh. Annem biraz da MasterChef izleyecek. Bu birazcık az videoydu olabilir. Çünkü bir tek oyuncakları göstereceğiz. Ne? Fu. Bir tane daha var. Ne? Oh my god, oh my god. Ay düştüm ya. En azından geldim acaba. Merhaba ben gibi. Ben kendimi tam göstereyim mi arkadaşlar? Arka. Kalp, kalp, kalp. Nereye koydum söyleyeyim mi? Şuraya koymuştum. Bir dakika koyayım oraya. Sar, sar, sar. Ne var orada? Küçük bir tırtıl. Ne yapıyor orada? Sar, sar, sar. Ne var orada? Küçük bir tavşan. Ne yapıyor orada? Sar, sar, sar. Ne Orada? Bir tane kedi ne yapıyor orada? Sar sar sar, ne var orada? Küçük bir kaplumbağa ne yapıyor orada? Sar sar sar, ne var orada? Küçük bir baykuş ne yapıyor orada? Sar sar sar, ne var orada? Küçük bir aslan ne yapıyor orada? Sar sar sar, ne var orada? Küçük bir kuş ne yapıyor orada? Cik cik cik, cik cik cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Var sar sar, ne var orada? Küçük bir tavşik ne yapıyor orada? Videomuzun sonuna geldik ve bir daha diyorum. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bye.